Geçen hafta münafığın özelliklerini, önce nifak ve münafık kelimesinin içerdiği anlamları ve özelliklerini anlatmaya başlamıştık. Bugün sohbetimize münafıkların özellikleriyle devam edelim hocam.
Evet. <clears throat> Geçen haftaki son ayetimizde bırakmış olduğum münafıklara bozgunculuk yapmayın dendiği zaman onlar derler ki hayır biz ıslahat yapıyoruz.
Evet.
Biz düzeltiyoruz derler diyor Allahu Teala. Münafığın özelliklerinden biri budur ve bunlar bilinçli değillerdir. Bunların şuuru yerinde değildir diyor Allahu Teala. Orada bırakmıştık. Bunun ardından şimdi bugün onların bazı özelliklerine değinelim. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâs. Onlara insanlar iman ettiği gibi siz de iman edin dendiği zaman onlara قَالُوا اَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَا. O iman edenler beyinsizdir. Biz onlar gibi mi iman edelim derler diyor Allahu Teala.
Evet.
Ela, dikkat edin. İnnehum humus sufahâ'u. Onlar beyinsiz onlardır. Ela innehum humus sufahâ'u velakin la ya'lemun. Fakat onlar bilmiyorlar. Kendilerini bilmiyorlar.
Evet. Yine bir şuursuzluk söz konusu.
Evet, bilmeme, cehalet. Şimdi bakınız hoca, insanlığın bir takım özelliklerini, insanın bir takım özelliklerini ortaya çıkaran sebepler vardır. Siz tanımazsınız adam ama işte eskilerin dediği gibi yolculuk yapacaksın, ondan yemek yiyeceksin, ticaret yapacaksın, o zaman anlarsın ne olduğunu filan.
Evet.
İşte bu özellikleri ortaya çıkaran nedenlerden biri de cehalettir. Yani cehalet insanı ele veriyor. İnsanın bilgisizliği, şuursuzluğu insanı ele veriyor. Şahsiyetini ele veriyor. İşte burada münafıkların da bilmemeleri nedeniyle kendilerini kritize edemiyor. Kendilerindeki özelliği, yani öz benliklerini kritize etmeleri gerekirken ayna benlik kullanıyorlar. Ayna benlik diyoruz buna. Sen bunu hiç unutma.
Evet.
Ayna benlik deriz biz buna. Yani kendisini başkasında görmek.
Hı hı.
Buna ayna benlik diyoruz. Bu sefer kendi beyinsizliğini iman edenlerde görüyor adam.
Yansıtıyor oraya.
Ha, oraya yansıtıyor işte. Ayna benlikte kendisini izliyor.
Dolayısıyla burada çok ilginç bir kelime ta o zaman da varmış. Kullanıyorlar. Allah da bu kelimeyi burada kullanıyor. Yani münafıkların kullandığı kelimeyi buraya aynen naklediyor bize. Süfaha kelimesini kullanıyor.
Evet.
Yani beyni çalışmayan, aklı çalışmayan, beyinsiz adam. Biz buna deriz. Aslında adamın beyni var da biyolojik olarak.
Hı hı.
Psikolojik anlamda zihni yok. Yani zihni çalışmıyor. Çünkü biliyorsun buradan arkadaşlarımıza, bizi dinleyen ilim adamları da varsa onlara da ışık tutalım. Beyin dediğimiz zaman da biz beynin biyolojik boyutunu kastediyoruz. Ama bizim akıl dediğimiz zaman da, anlayış, bilinç, şuur dediğimiz zaman da bu zihin boyutudur. Demek ki psikolojik olarak kullanırsak zihin, biyolojik olarak kullanırsak beyin diyoruz.
Evet.
Ama biz çoğu zaman beyni psikolojik anlamda kullanıyoruz.
Beyinsiz deriz mesela.
Yani öyle oluyor yani şeyde. Aslında bunların aklı çalışmıyor. Bunlar delidir, beyinsizdir dediği bu süfaha dediği bu. Demek ki olay şu. Münafıkların bir özelliği de beyinsizlikleri. Ve buna Allah diyor ki dikkat et. Ela.
Evet. Dikkat çekiyor.
Şimdi bu ayeti bir siyasetçi okuyorsa, yani bir Müslüman siyasetçi okuyorsa bunu, efendim etrafındaki münafıklara dikkat edecek.
Evet.
Çünkü bu dikkat etmeyi Allah söylüyor. Yani biz söylemiyoruz. Yani bunu demesinler ki Bayraktar Hoca siyaset yapıyor. Alakası yok. Allahu Teala diyor ki onlara dikkat edin. Beyinsiz onlardır. Çünkü bu beyinsiz insanları herkes kullanır. Böyle de kullanılır, öyle de kullanılır. Siz elinizi atarsınız ona, yardım edersiniz ona. Biraz sonra arkadan sizi bıçaklar. Çünkü onu başkası kullanıyor bu sefer.
Hı hı.
Başkası kullanmaya başlar. O kendi menfaati neredeyse oraya döner. Bu kalemun gibidir o.
Evet.
Oraya da döner, buraya da döner. Çünkü adamda zihin yok yani akıl yok. Beyinsiz, aklını kullanamıyor yani. Şahsiyeti bozuk zaten. Tahrip olmuş, parçalanmış bir şahsiyeti olduğu için, çifte standart oynadığı için bu adamın oturaklı bir psikolojisi ve şahsiyeti yoktur yani. Dolayısıyla herkes bunu kullanır.
Doğru.
Onun için bizim Osmanlı'nın siyasetini bu yıkmıştır. Yani Osmanlı'nın siyaseti İşte o süfaha dediğimiz münafık tabakası tarafından yıkılmıştır.
Bunların yönetime dahil olması özellikle değil mi?
Evet, o elayı yapmadık.
Evet.
Elayı yapacaksın diyor Allah-u Teala siyasetçiye. Ha bu sadece siyasetçisi değil, bütün sosyal ahlakın, insanlar arası ilişkilerin, ticaretin, her şeyin efendim bu süfaha tarafından, yani münafık, beyinsiz süfahalar, münafıklar tarafından efendim çürütülmüştür. Siyaseti de bunlar çürütür. Dünya siyasetini çürütürler bunlar. Dolayısıyla bu süfaha, beyinsizlik dediğimiz olayın noksanı ne diye sorsak, yani niye bu hastalık bu adamda var? Niye bu psikolojik hastalık bu adamda oluşmuş?
Evet.
Hangi ortamda bu oluşuyor bu süfaha dediğimiz beyinsiz bilgisizlik, cehalette. Onun ortamı cehalettir efendim. Nasıl ki bataklıkta sivrisinek ürerse, bataklıkta o ortam olunca oraya sivrisinek ürer. Aynı şekilde bilgisizliğin, cehaletin olduğu yerde süfaha ürer. Ve o süfaha da münafıklığı meydana getirir. Onun için münafıklar iman edenleri beyinsizlikle nitelendirir. Kendi vasıflarını iman edenlere verir. Şimdi burada Allahu Teala bize o kadar güzel analizler yapıyor ki, yani gerçek iman edeni diyoruz bak.
Evet.
Gerçek, çünkü Müslümanların içerisinde de münafık var. Gerçek iman etmemiş o. Yok canım. O iman ettim diyor. Alakası yok. Ve lemma yedhulul imanu fi kulubikum.
Evet.
Hucurat suresinin 14. ayetinde Allahu Teala diyor ki de onlara iman kalbinize inmedi, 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 inmedi oraya.
Müslüman olduk deyin. Evet.
Ha, az sözde duruyor o. Ha şimdi bazı Müslümanların böyle kalbine iman inmeyen Müslümanlar var. <coughs> Bunlara dikkat edeceğiz. Ama gerçek iman eden adamı kimse sevmez. Bu münafıklar sevmezler yani. Böyle bir adamdır bu.